Diş çürüklerinin zararları nelerdir? Diş çürüğü ağzımızdaki bakterilerin dişin koruyucu minesini yok eden asitler üretmesiyle oluşan bir hasardır. Bu hasar etkilenen dişte bir boşluğa sebep olur. Tedavi edilmezse çürük daha ciddi sorunlara sebep olabilir. Peki diş çürüğünün belirtileri nelerdir? Bir çürüğün belirtileri değişebilir. Hatta çürüğün erken evrelerinde hiçbir belirti olmayabilir. Hatta bazı hastalarda genetik olarak çürüğe yatkın olan dişlerde çürüğün en son safhası, en derin safhasına geldiğinde de bile hiç belirti vermeyebilir. Diş hekimlerinin hastalarından çürüklerini tedavi ettirmediklerini duymalarının en yaygın sebebi hastaların bir çürük oluşturduklarının farkında olmamalarıdır. Bazı kişiler dişçi koltuğuna oturuncaya kadar diş çürüklerinin farkına varmazlar. Ancak çürük tedavi edilmezse kötüleşebilir, hatta hastada bazı belirtiler de görülebilir. Bunlara örnek verecek olursak diş hassasiyeti, soğuk, sıcak veya tatlı bir şey yerken veya içerkenki ağrı, ısırırkenki ağrı, diş yüzeyinde siyah, kahverengi veya beyaz lekeler, dişlerde kamışma, dişte görünür çukurlar veya delikler veya siyah yansımalar, dişleri düzenli olarak fırçalamaya rağmen ağız kokusu ve kronik olması ve diş ağrıları olarak sıralayabiliriz.